Oo. Gel Zafercan.
Kalt ist es nicht. Also im Pool ja.
Oo maşallah Zafercan'ıma.
Çok bu.
Hip. Oo maşallah. Sen büyüyünce buna bakacaksın Zafercan. Selam aleyküm arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Zafercan'ımın yüzmesine de havuzuna da hoş geldiniz. Çok soğuk ay canım benim. Vay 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 vay. Ne güzel Zafercan'ımın bahçesine geldik. Biz Kassel'deyiz. Oo. Ay Zafercan. Balık gibi yüzüyor maşallah. <laughs> Oo. Bak babaannesi bak nasıl yüzüyor bak.
Du hast die Tabletten verloren.
Seni çekmiyor.
Du hast die Tabletten verloren. Finde die mal bitte.
Ne güzel duruyor bak hala Tuğrul.
Wo bist du denn, Tablet?
Elini vurma da kapanma. Sen görükme orada. Armutlara baksana Semra. Çeksene armut. Ama şunu tut. Oo yavrum benim dondu. Alıştın mı? Buraya çıkartma üstünü.
Birazcık alıştım.
Alıştın mı? Oy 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 yavrum benim. Annen çek annene bay bay. Bir de like at hadi. Zafercan. <laughs> Sen büyüyünce bakacaksın ona. Zafercan. Büyüyünce bakacak mısın? Ay ay ay. Armutlarım çok büyür mü? Kanal küçük mü? Şu küçük.
Beni çek, beni, beni.
Beni çek diyor. Domateslerini, biberlerini çekek Zafer. Hmm. Zafercan gel gel. Yavrum benim dondu dondu. Bunun adı ne Zafercan? Şunun adı ne?
Sen buradayım.
Tampolen mi?
O bana baksın. Arkadaşlar bakın.
Oo. Arkadaşlar Zafercan'a bakın. Zafercan'ın evine bakın. Havuzuna bakın. Görüyorsunuz ya evlerini. Maşallah köşk. Yedi bin kere güle güle otursunlar. Kuzucuklarım.
Ayağım kaydı.
<laughs> Ay canımın içi benim. Arkadaşlar sıcakta çocuk anca suyla duruyor. O kadar sıcak var.
Teyze babam nerede?
Neyin?
Babam nerede?
Baban diyor orada teyzem. Korkma. Ha? Baban gider mi seni bırakırlar da? Ben buradayım.
Otur buraya.
Arkadaşlar öyle armutlar ki dallar kırılıyor.
Teyze, teyze.
Ne? Şuna bir bakar mısınız Zafercan?
Anneme teyze.
Ne? Geliyorum teyzem. Bu da ne Zafercan?
Teyze.
Ne?
Basketbol.
Oo, baban müziği açtı. Bugün pazar ya. Ay şey de kırıldı. Ne oldu? Su yutma Zafercan, ilaçlı su. Böyle arkadaşlar yeğenimin evi bahçesi. Ben bu yeğenimi kıramadım. Sürpriz yaptım. Geldim değil mi? Şu paşam için buralara geldim. Ay yavrum ya. Suyu yutma, ağzını kapat. Böyle arkadaşlar armutlar tüm yerlere iniyor.
Teyze.
Ne?
Teyze.
Ne?
Buraya otur.
Oradan mı çekeyim? Bir biberleri çekip de geleyim mi hemen sen? Sadece şunları.
Nereye geldim?
Tamam gel sen de yanıma gel de ısın biraz. Ay bir tane yiyelim mi Zafercan armut?
Ondan sonra ben, ben
Sert mi?
teyze.
Ne arkadaşlar armutlar böyle dallar kırılıyor böyle büyük.
Ben seni ben de senin geleyim ondan sonra ondan sonra
Türkiye'deki benim armutları hatırladım değil mi Zafercan? Evet. Gel gel gel. Şuraya gel, güneşe gel biraz gel.
güneşe gideceğim.
Böyle bu da komşusunun elmaları.
Güneşe gideceğim.
Bu komşuya güneşe gel. Üşüdün mü? Çık artık yüzmen ne? Şu elmayı bir göstereyim mi dur Zafercan?
Lütfen.
Bu, bu komşumuzun adı ne Zafercan? Elmalar arkadaşlar böyle elma olamaz. Dallar kırılıyor. Şuna karşı komşuları. Gel hele Zafercan, güneşte dur teyzem. <gasps> Ay Zafercan bu ne biçim armut maşallah. Ay bir de müzik de açtılar ya neyse. Çiçek bahçesi. Çok güzel. Üşüyor mu? Semra bunu değiştirek mi üstünü?
Yok yok yok. Yok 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 yok.
Suya gir o zaman. O zaman suya gir.
Ama sen gel.
Ben de geleyim. Şu şeylerini de çekeyim de geleyim hemen. <gasps> Zafercan bir tane yiyebilir miyim teyzem?
Daha büyümemiş.
Ark. Büyümemiş de işte bir yerlere inmiş.
Dur bekle. Ben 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 bunu yıkayayım.
Ya orada istemem. Ay Zafer, Tuğrul bu titriyor Tuğrul.
Yok.
Armutlar. Hmm.
Beni göster.
Sen ama titriyorsun.
<laughs>
Biberleri götürüyor ki.
Armudumu ver. Düştü. Gel bahçeye götür de geri gir bari suya gel. Böyle ısırdım. Ay çok tatlı arkadaşlar. <gasps> Salatalıklar da kütür kütür maydanoz. Güneşe dur güneşe teyze. Kusuyor mu? Kus bir şey olmaz hadi. Su yuttu ya. <gasps> Kütür kütür salatalıklar. Şu biberlerine bak yeğenime. Salatalık verme yiyin mi teyzem? O kim? Komşu. Odununa bakın Tuğrul'umun. Bu da kiraz ağacı. Tabii kirazlar bitti. Biberler, doma. Ama maşallah Zafercan domatese bak.
Bak.
Nar gibi kızam. Bir tane al da ye teyzem, için şey olsun hadi. Boğazında öksürme. Bir tane al da ye. Hadi. Kuzum benim ama. Arkadaşlar şu biberlere hele.
Biber.
Hmm. Gel gidelim hadi giy. Domates yemiyor musun bir tane?
Ben de birazcık yüzme alayım gel.
Ne alacağım?
Sen yüzme alayım. Video tabat.
Zafercan bay bay at teyzeciğim. Oo, yerim seni kuzum.
Alalım.
Aman. Bu ne güzel havuz. Bana da alak mı Zafercan bundan? Aa arkadaşı geldi. Alo. Arkadaşın bak orada. Bay bay et. Kız arkadaşı Zafercan'ın. Ay ya çok tatlı. Zafercan alo de arkadaşına. Bay bay et be. Ama su yuttu Zafercan. Arkadaşlar bahçe kom hem bak. Onların evi de burası. Burası Zafercan Tuğrul'un garaj.
Kimi çekiyor?
Sizin garajı çekiyorum aşağı evi. Burası da evleri. Ay yerim seni kuzum benim. <gasps> Ay çok tatlı ya. Oo. Ben sana diyorum ki ağzını kapat suyu atlar ki.
Alıyorum.
Atlıyor musun hadi. Cum yap. Oo. Maşallah kuzuma benim. Teyzeme like atın de.
Like atın.
<laughs>
Ayağım kaydı.
Düşen de.
Bak ayağım olmuş.
Ay ayağın altı da tertemiz oldu değil mi?
Ah!
Bak arkadaşın da yüz bak sallanıyor. O ar- arkadaşın ismi ne Zafercan? Çok yaşa. Çok yaşa çok. Armudun altında havuz. Masmavi çok büyük. Motoru da böyle çalış. Üşümüyor mu Zafercan?
Kulağıma.
Şöyle.
Teyze.
Ne? Ne oldu anam?
Ben de gidiyorum.
Amo.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Zafercan şimdi çıplak yüzmeye devam ediyor. <laughs> Şimdi de hep çıkarttı. Çok üşüdü yavrum benim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın de. Abo balık gibi yüzdü benim kuzum. Aferin benim anama. <laughs> Gözlerini kapat ağzını neyi.